Arkadaşlar vallahi şu roket atacağım, bilmiyorum yani size saçma gelebilir ama. Abi arkadakini öldü. Maksat hani bir mantığı yok. Şöyle bak, buna var ya bir roket atarım. Yemin ediyorum var ya, uf aklın şaşar Lucky. At elitleri. Oğlum gene ıskaladım ya. Ay roket atıyorum, bakmayacağım. Çok gıcım. <laughs> Lan roket ıskaladım, Allah kahretsin ya. <laughs> Abi. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde Usta birin lig sandığını açacağız arkadaşlar. Bir aylık ligimiz sonuçlandı ve beş bin üç yüz kırk, beş bin kırk üç kupayla kendi rekorumu kırdım. beş bin iki yüz kupa çıkacağımı söylemiştim. Hafta sonu birazcık yoğundum arkadaşlar. Çok kasamadım son günde. Sondan bir önceki günde çok fazla kupa düştüm. dört bin yedi yüz lira kadar falan düştüm. Oradan toparladım işte dört bin dokuz yüz lira falan. Sonra video işte iyileştirme büyüsü videosunu hatırlıyorsunuz. Oradan dört bin dokuz yüz elli altı falan derken beş bin kırk üç sezonu bitirdim. Ve sandığı açacağız arkadaşlar. İçinden inşallah iki tane efsane, bir tane kesin. Miydi lan? Yok, yüzde yetmiş beş ihtimalle. Bu verdiğim ihtimale geçenki de birisi ee, sallıyor yüzde yetmiş beş ihtimal falan demişti. Bu yüzde yetmiş beş ihtimal dedim arkadaşlar. Gerçekten e, Supercell'in resmi bilgisi e, Usta bir ligi sandığından yüzde yetmiş beş mi yüzde yetmiş altı ihtimalle ne efsane çıkacak. Sandığı açıyoruz. Her şey boş şimdi yalan. Her şey yalan şimdi gerçek. Konuşamadım heyecandan. İki efsane inşallah. Hadi bakalım açıyoruz. Dadada, dört bin sekiz yüz otuz altı altın. Şifa veriyorsun he, ama ben silahşör alacağım ya. Bu arada dün açtığım şifa e, sandık açılışı sanırsam şifa büyüsü yeni gelmediği için çok ender bir şekilde geliyordu. Şifa büyüsü geldi, bugün bütün sandıklardan şifa atacak büyük ihtimalle. Şövalye alacağım. Oo, alev top alacağım. Nefsa geliyor. <laughs> Bu tamamlandı. Bir tane tomruk, bir tane mezarlık verdi be. Huh. Mezarlık alacağım tabii ki de, o da dört levele yaklaştı. Mükemmel. Silahşör verdi, şövalye verdi, alev topu vardı, cellat. Abi çok iyi bir sandıktı ya. Dur özel teklife bakacağız. Aa, iyileştirme Allah seni cezanı versin. Dün o kadar taş harcadık, beş bin. Altı oldu sanırsam, altı olmayan destansı kartım kalmadı ya. Klon kalmış Erkan abi, klon kalmış. Şunu Erkan abi verin de biraz oynat da şu klondan birazcık kalsın ya. Sevabına. Şunları bir açalım. Bundan gelmedi. İyileştirme gelmedi. Yine silahşör geldi. Ekranda ufak bir kasmam var. üç silahşör geldi. Çok güzel. Özel teklife bakıyoruz. İyileştirme ninki gelmiş arkadaşlar. İyileştirmeyi iki yüz yeşil taşa yüz tane alalım arkadaşlar. Lazım olur ve iyileştirmeyi de almış olduk. Dün o kadar uğraştık. elli tane aldık. iki bin beş yüz taş harcadık. Bugün geldi iki yüz taşa yüz tane aldık. O da gerçekten ilginçmiş. Atıcı var arkadaşlar. Almayı düşünmüyorum. Barbar kulübesi almayı düşünmüyorum. Ee, Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, işte beş bin kırk üç geçen sezon en iyisi. Ee, zaten gösterdik ve şu deste zaten profilimdeki desteği oynadım. Şimdi sezon başı gerçekten çok sıkıntılı oluyor. Onu zaten siz biliyorsunuzdur. Yani girdiğimizde büyük ihtimalle bugün bizi çok fena tokatlayacaklar arkadaşlar. Yani hayvan gibi tokatlayacaklar. Ee, o yüzden hangi desteği oynasak, Kraliyet Devi destesini geç, bunu geç. Şu desteği oynamak istiyorum. Roket destesini oynamak istiyorum. Bakalım arkadaşlar ne olacak. on üçler bile gelebilir. on bir level geldi bakalım. Ee, sezon başı gerçekten çok zorlu bir süreç arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Elimizde çok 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 parlak gelmedi açıkçası. Hemen de tomruğum varmış da geç attın. Reis. Hmm. Atlayacaklar onlar bileceği. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir. O vursun biraz. Abi yalnız elimde kart yok ya oynayacak. Bekleyelim bir atak yapsın. Aa, kuleyi ıskaladım. Iskaladım mı? Kuleyi ıskaladım. Vay canısına. Abi kuleyi ıskaladım ya. Böyle bir şey yok ya. Hi. Of var ya, ne küfürler geldi. Arkadaşlar geçen o tomburu ıskaladım ya. Abi ciddiyim, ana avrat küfür eden olmuş. Allah çarpsın bak arkadaşlar, yapmayın bakın. Hani oyunda bu hata yapabiliriz de. Lütfen yani o kadar da sert girmeyin ya. Ana avrat küfür etmişler yemin ediyorum bakın. Yapmayın canını sevdiklerim. Oyun bu olur. Bakın oradan o bin iki yüze kadar indirdik. Selamun aleyküm ya. Yapmayın böyle şeyler. Şimdi tamam. Kraliyet devim var oğlum. Neyin var sen? Atak kart çıkarmadın reis ya. Bir dur. Bir dakika. At lan barbarları. Roket atmayan adam değil hadi. Delikanlı mısın lan? Tamam da abi çok da şey yapmasaydın ya. Güzel. Çarp lan hadi. Çarpmadı. Yemedi. <laughs> Şimdi şunu şuradan bir atalım. Elektro atacaksın. Oğlum o vurur ki. Ah be, onu yanlış attım aslında. Neyse. Şimdi. Hayır.
Hayır be abi, son anda aldı ya. Uf, arayı açtık, bittik biz ya. Vallahi bittik. Harbi diyorum bittik biz. Ciddi diyorum bittik biz ya. Arayı açtık var ya, mal gibi gittik ya. Arkadaşlar vallahi şu roket atacağım, bilmiyorum yani size saçma gelebilir ama. Abi arkadakini öldüremedim ben, bu nasıl fail yiğidim. Bu nasıl fail ya? Arkadaşlar gittim maç aldığım maçı sattım ya. Yani Erkan abinin deyimiyle maç sattım. Yemin ediyorum var ya. Oo çok fail oynadım ya. Harbi diyorum çok fail oynadım. Kusura bakmayın, bugün ilk maçım. Evet arkadaşlar vallahi ilk maçı oynadım ama çok fail ve çok saçma bir maçtı. Bunu göstermeyeceğim. Harbiden diyorum bugün ilk maçım zaten. Dün oynamıştım en son. Kazandım, bir sıfır kazandım maç arkadaşlar. Gittim sattım. Bu yüzden hani o kadar çok küfür yiyeceğime eminim ki yani. O kadar çok küfür yiyeceğim ki. O yüzden bu videoyu, o maçı gösterme yüreğim el vermedi. iki bir kaybettim bilin sadece arkadaşlar. Gerçekten yok böyle bir şey ya. Harbi diyorum var ya, böyle bir satış, böyle bir ihanet yok. Yani ciddi diyorum çok vururuz lan oraya. Yalnız o tek, at, tek atıyordu galiba. Arkadaşlar öyle bir ihanetti ya. Uuu var ya. Uf, golemci. Golem elit barbar ne? Zehir etkilenmiyor değil mi? Şimdi bu var, o var. Elit at lan. Biz iki de on iki level lan, hayırdır şekil mi yapıyorsun yani? Ne bileyim yani kardeş, sen bize iş mi koyuyorsun anlamadım ki. Çarp lan, çarpmazsan delikanlı değilsin. Adamsın be. Bravo. Bıçakla. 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 Yanlış anlamayın arkadaşlar, bıçakla işareti yapıyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın işte. Alo hop da. Sen fesat sen. Sen fesat. Koy lan toplayıcı delikanlıysan. Ho, hayırdır kardeş, elimizde kart yok falan sandın. altıya altı verdik. Sıkıntı yok. altıya altı verdik. Çarparım ki at at at. Eğitimci Lucky. Merhaba. Eğitimci Lucky dünyası. Gerçekten bravo. Yani seni var ya, alkışlıyorum ya. Sen yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey yaparsak sanırsam senin elinde kart yok. Senin elinde kart yok kardeş. Oradaki prensese sonra madi şey atarsın. Ya öyle kalırsın işte. Allah'ım hayırdır. Vursun mu lan o? Vursun lan, vallahi bir şey yapmayacağım. Sen de bir gelsene kardeş. El elim boşalsın ya, maksat hani bir mantığı yok. Şöyle bak, buna var ya bir roket atarım. Yemin ediyorum var ya, uf aklın şaşar Lucky. At elitleri. Oğlum gene ıskaladım ya. Neyse. Sakinim.
Tamam sakinim. Abi ciddi misin sen ya? Bu oyun stilinde gerçekten ciddi misin sen? Allah Allah, adama bakar mısın ya? <laughs> Neyse kuleyi ver oğlum, taç sandığı lazım lan. Taç. Oğlum taç sandığı lazım ya. Pislik yapma ya. Adam yalnız şaka maka kuleyi bine kadar indirdi ha. Aldık mı lan hiç taç? Vallahi aldık ha. Aldık herhalde değil mi? altı beş tamam. Sky çok güzel üç taç. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi şimdi ilk maç bana sövmeyin, niye göstermeyin de. Vallahi o maç çok kötü sattım arkadaşlar ya. Bakın şimdi düşün, konuşurken bile elim ayağım titriyor. Şimdi bir sandığı açalım, kayıttan sonra ben direkt renderlayıp yatacağım arkadaşlar. O yüzden sandık açmıyorum. dört bin iki yüz doksan yedi bir tane daha maça girelim. Hadi lütfen bu maçı da satmayalım. O maçta kazansak iyi kupadaydık aslında ama o maçı kazansaydık da bu rakiple eşleşmeyebilirdik. Yani böyle bir algoritma şey yaptım yani, söyledim kendi kendime. Etkileyici kanki. At lan iskelet ordusu. Adam sen var ya. Adamsın. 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 Çok adamsın. Adamdır. Kuleye git lan. Tomruk mu atacaksın? Adamsın sen ya. Bravo. Bravo. Ay roket atıyorum, bakmayacağım. Çok gıcım. <laughs> Lan roket ıskaladım, Allah kahretsin ya. <laughs> Abi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Artistik yaparken. Ya baba böyle bir şey olamaz ya. Artistik yaparken roket ıskaladım ya. Lan ben malım ya. Bu ara çok, bugün çok fail oynadım ya. <laughs> Harbiden. Ara şu an ne küfür yiyorum. Uf. Tamam tamam çok sövmeyin lan. Kulağım çınlıyor oğlum. Tamam çok sövmeyin. <laughs> Bak tamam dedim oğlum, sövmeyin. Neyse orayı aldık da burayı ne yapacak ya gençler? Şş, alo. Fikriniz... Madencine roket atarım. Beni sinirlendirme. Oo reis geliyor ya. Bravo. Bak oradan çalışıyor prensesim. Neden acaba böyle bir şey? Abi bu yüzdenmiş, anladık. <clears throat> İskelet ordusu. Bam! Aldı adam lan. Vallahi helal olsun ha. De biz bu adamı yeneriz gibi ya. Öyle duruyor yani. Şimdi o tomruğu attı değil mi oraya?
Arkadaşlar. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Vur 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 vur. Yetiştirir miyiz lan onu? Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Onu çıkar aklından. La oğlum git git, roketi var bunun. Hmm, şimdi arkadaşlar bir dakika. Oo, iskelet attık. Oo. Evet, gene satıyordum. Gene satıyordum. Gene satıyordum ama vallahi bugün çok yani Clash Royale Keko Anlar diye bir video yapsaydım büyük ihtimalle en başa bu gelirdi ya. Harbiden diyorum. <coughs> Vallahi arkadaşlar. Ne diyeyim, bir şey diyemedim arkadaşlar. Ee, bir tane daha maç atalım mı ya? Bir tane daha maç atalım hadi, sezon başı. Vallahi şu an mal, <laughs> kendim mal gibi hissediyorum açıkçası. Kusura bakmayın, e, çok hata yapıyorum. Hatalı oynuyorum bugün. Yani sezon başından mıdır? Uzun bugün bir gündür falan Clash Royale oynamıyorum. Ondan mıdır ama kardeşim nasıl bağırıyor lan içeride? Yani harbiden çok troll, çok keko bir maç oluyor. Bak be sal. Bir tane vurdu lan. Bak geldi vurdu bir tane. O bıçakçı goblin geldi bir tane vurdu. Roket attım ben oraya. Bayağı bildiğin kocaman roket. Hmm. Destesi ne acaba? Ups. Çarp lan. Oğlum Allah cezanı vermesin. O nasıl bir fake? O nasıl bir fake vermedir be? Cezanı vermesin dedim bu arada. Lütfen yani. Şey olmasın ya.
Vur lan oğlum. Hmm. Evet bizden daha fazla vurdu. Eyvallah da. Roketi düzgün oynamam lazım ya. Roketi düzgün atmam lazım. Vallahi arkadaşlar dayanamıyorum ya, biliyorsunuz beni. Oğlum binicin dönmez herhalde ya. Of. Of. Çarp lan. Çarpmadı. Çarptı. Ben de çarparım ki oğlum. Hayırdır, elimiz armut mu topluyor lan bizim? Hayırdır kardeş? Şimdi iyi hoş da. Ulan roket yetiş be. Atmasa mıydım? Attık artık. Allah. Kerim. Fatih Terim. Bak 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 bizim velede bakar nasıl bağırıyor. Of. Beleşeyi tutturdu ha. Vallahi iyi tutturdu. Ama vurma lan. Vur. Şimdi bekleyelim abi. Bir atak savunmamız lazım. Oho kardeşim sen beş. Oho roketi oraya attırmasaydın biz ya sen bize net ama neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekildeydi, içeriden ses gelse kusura bakmayın. Çok fail dolu bir bölümdü fakat yine e, baştaki savaşı da göreceksiniz. dörtte üç yapmış olduk arkadaşlar. E, dört bin üç yüz elli üç sezon başında yükselmiş olduk. Abi bu nasıl ses ya? Kusura bakmayın arkadaşlar dediğim geliyorsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ben butona basabilirsiniz ve günlük gündem Clash Royale videodan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay. Lütfen siz de dikkatli olun. Bu videoyu izleyin ve nasıl fail yapılmaz onu öğrenin arkadaşlar. <laughs>